Galatasaray, Kopenhag kalecisi Grabara'nın paylaşımı sonrası harekete geçti. Sarı Kırmızılılarda Grabara tepkileri devam ediyor. Cimbom Kopenhag kalecisini U E F A'ya şikayet etmeye hazırlanıyor. Fanatik'te yer alan habere göre Kamil Grabara'nın sosyal medya paylaşımı sonrası harekete geçen Sarı Kırmızılı ekibin hukuk departmanı yapılan paylaşımı U E F A'ya taşıyor. Rams Park'ta oynanan ve iki iki biten mücadelenin ardından Polonyalı eldiven, "O bok çukurunda üç puan hak ettik ama hayat bu, devam edeceğiz" şeklinde bir paylaşım yaptı. Kopenhag kalecisi Grabara'nın eşi Roba Leaky ise "Dün gece üç yüzden fazla ölüm tehdidi aldım, bu normal değil, nasıl bir dünyada yaşıyoruz" ifadelerini kullandı. Grabara Galatasaray maçından önce taraftarlar için gelen bir soruya "Fenerbahçe taraftarının daha iyi olduğunu duydum" şeklinde cevap vermişti. Galatasaraylı taraftarlar bu açıklamanın ardından yirmi dört yaşındaki kaleciye maç içinde ve sırasında ıslıklarla büyük tepki gösterdi. Galatasaray'a rekor gelir. Erden Timur, Sarı Kırmızılı Kulübü'nün İstanbul Kemerburgaz'da yapımı süren Metin Oktay tesislerinde düzenlenen Eylül ayı Divan Kurulu toplantısında futbol takımı ile ilgili sunum gerçekleştirdi. Yıllara göre Galatasaray'ın kıyaslamalı transfer harcamaları ve gelir gider dengesiyle ilgili veriler paylaşan Timur, bu sezonki kadromuzun yaş ortalaması yirmi beş nokta dokuz. Oldukça genç bir kadro kurduk. En yaşlı aldığımız oyuncu otuz iki yaşındaki Cedric Bakambu ve Günay Güvenç. Aldığımız Hakim Ziyech, geçen sezon ara transferde evraklar yetişmediği için son dakika Paris Saint-Germain'e gidemedi. Zaha'ya bir sene önce yetmiş milyon avro bonservis veriliyordu. Ndombele altmış iki milyon avroya, Sanchez ise kırk iki milyon avroya Tottenham'a transfer oldu. Ndombele Tottenham tarihinin en yüksek bedel ödediği transferiydi diye konuştu. Sportif A Ş Başkan Vekili Timur, Sarı Kırmızılı Kulübün bu sezon iki yüz milyon avro geliri geçtiğini dile getirdi. Yayın gelirinin geçmiş yıllara göre çok büyük oranda düştüğünü aktaran Timur, bu sezonki gelirimiz iki yüz on sekiz milyon avro. Bunun çok önemli bir bölümü gerçekleşti. Bu tarihin en yüksek geliridir. Bir önceki sezon gelirimiz yetmiş dokuz nokta dokuz milyon avroydu. Bu sezonki futbolcu maaş gideri toplam gelirimizin yüzde yirmi iki buçuğu oldu. Bu da tarihin en düşük seviyesidir. Bunun içinde oyuncular için olan sponsorluk yok şeklinde açıklamada bulundu. Hakim Ziyech bombası. Galatasaray'ın yeni yıldızlarından Hakim Ziyech, sarı kırmızılı formayla ilk maçına Yılport Samsunspor karşısında çıktı. İkinci yarıda oyuna dahil olan faslı golcü, Icardi'nin golünün asistini yaparken maç boyunca da başarılı bir performans ortaya koydu. Son düdüğün ardından taraftarların tribüne çağırdığı Ziyech, klasikleşen maç sonu üçlüsünü ilk kez sergiledi.
Galatasaray formasıyla ilk maçına çıkan Ziyech, Samsunspor maçının ardından beIN Sports'a açıklamalarda bulundu. Kendisinin şutunda Icardi'nin attığı golü değerlendiren Faslı Yıldız, Mauro Icardi'nin topa kafayla dokunduğunu maçta fark etmedim. Yanıma geldi ve söyledi. Icardi söylediyse doğrudur. İçeri girdiğimizde de şakalaştık. Sonra da golü izledik. Gerçekten dokunmuş. Çok güzel bir goldü. İfadelerini kullandı. Taraftarların performansını çok beğendiği Ziyech, şimdiden performansıyla göz doldurdu. Galatasaray taraftarları Ziyech'in performansını daha uzun izleyebilmek için sonraki maçı iple çekiyor. Galatasaray'da verilen maaşlar dudak uçuklattı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu transfer döneminin sona ermesinin ardından Galatasaray'ın kadrosu da netleşti. on dört yeni oyuncuyu takıma dahil eden Sarı Kırmızılar maaşlarda ise kesenin ağzını açtı. İşte haberin detayları. Transfer döneminde adından söz ettiren hamleler yapan Galatasaray yıldız isimlerle kadrosunu güçlendirdi. Cimbom transfer bilançosunu ise yaklaşık on bir nokta sekiz milyon euro ekside kapattı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Eylül ayı olağan genel kurulunda gelir gider dengesi hakkında konuştu. Başı Icardi, Zaha, Ziyech ve Davinson Sanchez gibi isimlerin çektiği listede Sarı Kırmızılılar iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda oyunculara toplam kırk dokuz nokta bir milyon euro yani yaklaşık bir nokta dört milyar lira net ücret ödeyecek. Bu ücretin on milyon euroluk kısmı ise sponsorlar tarafından karşılanacak.
Galatasaray Eyüp Aydın'ı resmen transfer etti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubunda mücadele edeceği Alman devi Bayern Münih'ten genç oyuncu Eyüp Aydın'ı kadrosuna kattı. Transfere ilişkin kapı açıklaması da gerçekleştirildi. Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ard arda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin bonservisini Paris Saint-Germain'den aldıktan sonra kadrosuna Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelino, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Siraçan Nas, Günay Güvenç, Wilfried Zaha, Sete, Hakim Ziyech, Ndombele ve Davinson Sanchez'i dahil etmişti. Galatasaray'ın yeni transferi Eyüp Aydın oyun stiliyle Almanların ünlü yıldızı Toni Kroos'a benzetiliyor. Bayern Münih formasıyla U on yedi, U on sekiz, U on dokuz ve Regional Liga Bayern'de toplam altmış üç karşılaşmada forma giyen genç futbolcu söz konusu maçlarda dört kez de rakip fileleri sarsmayı başardı. Takım arkadaşlarına on kez gol pası veren genç yetenek bu sürede on üç kez de sarı kart gördü.
Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann, Şampiyonlar Ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir. Ünlü futbol adamı Bayern ve Cimbom'un yanı sıra Manchester United'la Kopenhag'ın yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol adamı, Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla. Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen Münih'teki karşılaşmada tribünde otuz beş bine yakın Türk taraftarı olacaktır. Almanya'daki Türklerin onları yalnız bırakmayacağından eminim. Almanya'daki maç da zor olacak, diye konuştu.